Böyle de başlanmaz birader. Ayıp ayıp. Gel.
Konuşma.
Anladın değil mi? Arka arkaya doyuyoruz. Silahı alıyorsun, dönüyorsun, çat vuruyorsun.
Hı hı.
Kim daha hızlı olursa.
Isınmaymış.
Tamam bitiyor işte. Anladı, anlatmak için şey yaptım.
Ha, anladım anladım.
Anladın değil mi? Dönüyorsun, çat vuruyorsun.
Anladım anladım.
Mevzu bu. Hadi bakayım. Uf. Mouse'un şeyini arttırsaydım keşke, hassasiyetini. Bunlar nerenin kovboyu anla.
<laughs>
<laughs> Bunlar, bunlar nerenin kovboyu birader? Bok yedik.
Orta Doğulu kovboylar.
<laughs> Hiçbir yetenek yok, sadece gelmiş.
Ha benim silah var, attım silah.
Tamam.
Aa vurmuştum bir kere be.
Silah atıyorum hemen, ölünce sen de öyle yaparsın.
Evet, hemen başlayınca, başlayınca attım.
Öldürünce. Kardeşim bu zaten bir şey göstergesi hani. Sittim öldün gibi bir şey, anladın mı? Silah atıyorsun böyle.
Evet doğru diyor.
İzle.
Aa be gene yetmiş beş vurdum, yetmiş altı vurdum.
Hızlı olan birader. Hızlı olan kazanıyor. Anlatabildim mi?
Vuruyorum ben, ilk ben vuruyorum zaten, ondan dolayı hızlıyım ama gene öldürmüyor yani.
Benim soy ağacıma gir. Kızılderili çıkıyor. Gerçi Kızılderili değil lan, kovboy çıkıyor. Red Kit ama.
Kanka neyse.
Duruşa bak duruşa. Sen bunun için mi doğdun birader?
Tabi lan.
Gel gel koyayım şimdi. Bu bayağı çekişmeli gidiyor ama.
Bak bana bak bana.
Sağ klik mi atıyorsun?
Yo.
O hızlı hızlı, ne kadar hızlı vurdun lan? Şaşırdım. <laughs>
Kardeşim hızlı olan kazanır hadi.
Bir şey değil mi? Şakaklarım ağrıdı.
Hızlı olan kazanır.
Cowboy modu pek not like me.
Aa.
Bayağı çekişmeli gidiyor. Bayağı.
Hmm, güzel güzel.
Gel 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 gel.
Aga on gün bekledik be hadi ha.
Kanka sessiz ıssız, anladın mı? Orada bir duruş.
Ha, operatör öncesi sessizlik aynen.
Şekil. Ah, açık beyin ameliyatı ama.
<laughs> Var ya çok aşırı temiz daha.
Onda ense, ensemden vurdun o. Oğlum ne oluyor? Ben yavaş mıyım ya? <laughs>
<laughs> <laughs> Ne oldu lan şakaklarım var.
Kan akışım durdu ya. Tamam ben senin de geliyor. Ben C S Vallahi kolpa değilim.
Sen var ya büyük kolpasın amına koyayım.
Ne oluyor biliyor musun? Benim kuzen
Siktir git lan.
Kan kolpa değilim ya.
Siktir. Siktir.
Tamam tamam geldi tamam. <laughs> Vallahi kolpa değildim ama ya. Hack açıyordum o sıra. Kırdın beni goddammit.
Konuşma. Hadi be neyse. Ben bir kere vurdum.
Sağ klikle öldürdüm. Sağ klikle öldürdüm. Sağ klik.
Helal.
Uf, çok iyiydi. Gel bakalım şimdi. Döndüreceğim inşallah.
Döndü geldi mi?
Anasının A Q ya.
<laughs>
Bu çok şey oldu. Benim bir geni, ufak bir
Gelişiyor değil mi çeviri?
bir, bir tık genişledim kanka.
<laughs>